Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'daki takipçilerimizi arttırabilirsiniz? Sizlere bugün bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Yine aynı önceki videolarda kullandığımız bir tane hesabımızdayız. Bu hesabımızda arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi doksan iki bin on sekiz tane takipçiye sahip bir hesabımız var. Bu hesabımızdaki arkadaşlar takipçilerini kısa süre içerisinde arttıracağız. Bizler bu işlem için Anabine sitesini kullanıyoruz. Bu sitede bakın gör-, görüntülediğiniz gibi bütün sosyal medya platformlarında hizmetler var. Dilediğiniz gibi istediğiniz platformlarda hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Zaten bakmak isteyenler varsa linkleri açıklamadaki linklerime koyacağım. Siz de linke tıklayıp siteyi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklayıp buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşaması asla Instagram hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani basit bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Zaten direkt siteye giriş yaptığımız gibi birçok şeyi buradan görüntüleyebiliyoruz. Sosyal medya hesapları var mesela burada. Sayfayı aşağıya kaydırdığımızda ilgili detaylar var. Hepsini kullanacağız zaten. Burada ilk olarak sosyal medya platformumuzu seçiyoruz. Instagram'ı seçtik mesela. Sayfayı aşağıya kaydırdığımızda burada kategori kısmını görüntüleyebiliyoruz. Instagram'dan TikTok'a, YouTube'dan Telegram'a her şey var zaten burada görüntülediğiniz gibi. Ben Instagram kısmını seçtiğimde sadece bana Instagram'la alakalı şeyleri burada gösteriyor. Mesela takipçiler var, repostlar var, beğeniler var, izlemeler var vesaire. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben takipçi bölümlerinden herhangi bir tanesini kullanacağım. Örneğin yabancı kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayarak buradan da bir tane servis seçeceğim. Hem genel olarak servisler var hem iyi servisler vesaire var. Zaten düşükten pahalıya göre kendinizi buradan ayırt edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tıkladım bir tanesine. Instagram hesabıma gelip profil bağlantımı kopyalıyorum. Sonrasında buradaki link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim takipçi adedini buraya gireceğim. Örneğin bu hesap için yüz tane takipçi gönderelim. Yazdım yüzü. Sipariş butonuna tıklayıp sipariş işlemlerimizi site içerisinde gerçekleştirebiliyoruz. Kolay bir şekilde sipariş verebiliyorsunuz yani. Artık bir buradaki hesabımız doksan iki bin yüz takipçiye kadar çıkacak. yüz on sekiz tane takipçi falan sahip olmuş olacağız yani. Gel-, gelelim sitenin diğer detaylarına bakalım. Mesela bakiye ekle kısmına tıkladığımızda buradan siteye bakiyemizi ekleyebiliyoruz. İstediğimiz herhangi bir ödeme yöntemini kullanabiliyoruz ve siteye güvenli bir şekilde bakiye ekleyebiliyoruz. Ya da iki tane ücretsiz para kazanma kısmı var. Birincisi sayfa aşağıya kaydırdığınızda burada karşınıza çıkıyor. Görev yaparak bakiye kazanabileceğiniz bir yer burada bulunmakta. Görevleri inceleyebilirsiniz. İkinci yöntem de satış ortaklığı kısmı olmakta. Burada site bizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini site çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye site içerisinde kullanabiliyoruz. Sipariş bölümüne geldiğimizde önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz ve hemen buradan destek sistemi kısmına geçiş yaptığımızda herhangi bir konuda sorun veya sıkıntı yaşarsak buradan da destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif durumda. Artık Instagram hesabımıza sadece takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Bunlar da kısa süre içerisinde zaten hesabımıza gelecektir. Bugünlük videomuz bu kadar da bakın gelmeye başlamışlar. dokuz, e, yirmi dokuz olmuşuz. Yavaş yavaş yükselmeye devam edecek. Hala da yükseliyor görmüş olduğunuz gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.